Bilim dünyasında uzun süredir hayal edilen bir keşif gerçeğe dönüştü. Bazı bitkiler ve mantar türleri topraktaki altını nanoparçacık halinde bünyelerinde biriktirebiliyor. Fitomineraj olarak adlandırılan bu yöntem, geleceğin sürdürülebilir madencilik teknolojisi olarak görülüyor ve evde bile uygulanabilirliğiyle dikkat çekiyor. Araştırmalar, özellikle altın yataklarının üzerinde yetişen bitkilerin yaprak ve gövdelerinde mikroskobik altın parçacıkları taşıyabildiğini ortaya koyuyor. Bu keşif hem çevre dostu bir madencilik devrimi hem de ev ortamında deneysel uygulamalar için umut vaat ediyor. Evde altın üretmek mümkün. Hayal gibi ama gerçek. Bilim dünyası uzun süredir hayal gibi görülen bir olgunun gerçek olduğunu doğruladı. Bazı bitkiler ve mantarlar topraktaki altını nanoparçacık halinde bünyelerinde biriktirebiliyor. Bilim insanları gelecekte genetiği optimize edilmiş bitkilerle ticari ölçekte altın ve değerli metal üretmenin mümkün olabileceğini öngörüyor. Peki evde altın üretmek mümkün mü? Evde altın nasıl üretilir? Yöntemler nelerdir? Bilim dünyasında uzun süredir hayal edilen bir keşif gerçeğe dönüştü. Bazı bitkiler ve mantar türleri topraktaki altını nanoparçacık halinde bünyelerinde biriktirebiliyor. Fitomineraj olarak adlandırılan bu yöntem, geleceğin sürdürülebilir madencilik teknolojisi olarak görülüyor ve evde bile uygulanabilirliğiyle dikkat çekiyor. Araştırmalar, özellikle altın yataklarının üzerinde yetişen bitkilerin yaprak ve gövdelerinde mikroskobik altın parçacıkları taşıyabildiğini ortaya koyuyor. Bu keşif hem çevre dostu bir madencilik devrimi hem de ev ortamında deneysel uygulamalar için umut vaat ediyor. Araştırmalar, özellikle Brassica juncea, Hint hardalı gibi bitkilerin topraktaki metalleri hızlıca absorbe ettiğini ve kontrollü ortamda yetiştirilebileceğini gösteriyor. Hatta bazı mantar türleri metal bileşiklerini altın nanoparçacıklarına dönüştürebiliyor. Fitomineraj sadece gizli altın yataklarını keşfetmekle kalmıyor, aynı zamanda kirli toprakları temizleme ve evde deneysel metal üretimi gibi alanlarda da büyük potansiyel sunuyor. Bilim insanları, gelecekte genetiği optimize edilmiş bitkilerle ticari ölçekte altın ve değerli metal üretmenin mümkün olabileceğini öngörüyor. Bu keşif klasik madenciliğin dev kazı ve çevre tahribatı gerektiren yöntemlerine karşı çevre dostu ve inovatif bir alternatif sunuyor. Bitkilerle madencilik artık bilim kurgu değil, bilimsel bir gerçek.